Personel hukuku dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, müracaat bürosu, müracaat aşamaları ve içeriği, sorgulama işlem basamakları, ölçme ve değerlendirme soruları. Müracaat bürosunun görevleri şunlardır. bir. Suçtan zarar gören kişilerin doğrudan Cumhuriyet Başsavcılıklarına gelmeleri halinde bu kişilerin şikayetlerinin soruşturmaya kaydedilmesi. iki. Bizzat veya mevcutlu olarak gelen ilgililerin ifadelerinin alınması. üç. Aciliyet gerektiren usulü işlemlerin yapılması. dört. Kolluktan gelen mevcutlu soruşturma evrakı ve kamu kurumları tarafından gönderilen suç duyurusu yazılarının soruşturmaya kaydedilmesi, ilk usulü işlemlerin yapılması. beş. İş bölümü gereğince müracaat bürosuna verilen diğer işlerin yapılması görevlerini yerine getirir. Cumhuriyet Savcısı, Cumhuriyet Başsavcılığına herhangi bir yolla intikal eden şikayet, suç ihbarı veya evrakı kabul eder, soruşturmaya kaydettirir, bizzat veya mevcutlu olarak gelen ilgililerin ifadelerini alır, aciliyet gerektiren usulü işlemleri yapar. Yazı İşleri Müdürleri ve zabıt katiplerinin görevlerini tekrar hatırlayalım. Yazı İşleri Müdürleri, büronun yönetim, denetim ve gözetimini yapar, zabıt katipleri ise yazı işleri hizmetlerini yerine getirir. Müracaat bürosu çalışanının iş akışı şu şekilde olur. bir. Soruşturma evrakı ve şikayetin alınması. iki. Soruşturmaya kayıt işlemi. üç. Şikayet ve gelen soruşturma evrakı ile ilgili acil soruşturma işlemlerini yapmak. dört. Daha sonra soruşturma evrakını tevzi bürosuna göndermek. Cumhuriyet Başsavcılığı ön büro personelinin görevleri şunlardır. bir. Kapalı dosyalarda, mağdur, şikayetçi, suçtan zarar gören ve vekilleri ile şüpheli ve müdafin talebi halinde kapak bilgisi, belge ve karar örneğini kimlik tespiti yaparak vermek. iki. Kısıtlama kararı olmayan derdest soruşturma dosyalarında, mağdur, şikayetçi, suçtan zarar gören ve vekilleri ile şüpheli ve müdafin talebi halinde dosya içerisindeki belgelerin örneğini kimlik tespiti yaparak vermek. üç. Kapalı ve derdest soruşturma dosyalarında, kapak bilgisi, belge ve karar örneği talep eden kişinin dosyadaki sıfatı hususunda tereddüt oluşması halinde, talep konusunda karar vermek üzere Cumhuriyet Savcısını bilgilendirerek talimatı doğrultusunda gereğini yapmak. dört. Derdest soruşturma dosyalarına ibraz edilen dilekçe, belge ya da diğer evrakı kimlik tespiti yaparak teslim alıp, ikinci fıkranın A, B, C ve Ç bentlerinde belirtilen işlemleri yapmak, ayrıca tutuklu soruşturma dosyalarında derhal ilgili zabıt katibini bilgilendirmek.
beş. Başka yer Cumhuriyet Başsavcılığı veya diğer mercilere gönderilmesi talebiyle verilen dilekçe, belge ya da diğer evrakı kimlik tespiti yaparak teslim alıp ikinci fıkranın A, B ve Ç bentlerinde belirtilen işlemleri yapmak ve muhabere bürosunun iş listesine yönlendirmek. altı. P T T ve kargo aracılığıyla gelen evrak hariç olmak üzere, Cumhuriyet Başsavcılığına gelen evrakı teslim alarak ikinci fıkranın A, B, C ve Ç bentlerinde belirtilen işlemleri yapmak. yedi. Fezlekeli evrak hariç olmak üzere, adli kolluktan gelen evrakı teslim alarak ikinci fıkranın A, C ve Ç bentlerinde belirtilen işlemleri yapmak. sekiz. Hakkında yakalama kararı veya infaz evrakı bulunan kişileri kolluk marifetiyle ilgili büroya yönlendirmek. dokuz. Başka yer açık ceza infaz kurumundan izinli olarak çıkan hükümlünün iznini belirtilen yerde geçirdiğinin tespiti amacıyla izin kağıdına şerh düşülmesi için Cumhuriyet Başsavcılığına başvurması halinde, hükümlünün izin kağıdına geldiği tarih ve saat belirtilmek suretiyle gerekli şerhi düşmek ve onaylamak. on. S M S aracılığıyla hakkındaki kovuşturma işlemlerinden bilgi almak isteyenleri U Y A P S M S abonesi yapmak. Kapalı ve derdest soruşturma dosyasına dilekçe, belge ya da diğer evrakı ibraz etmek isteyen kişinin U Y A P'ta yapılan sorgulamada mağdur, şikayetçi, suçtan zarar gören ve vekilleri ile şüpheli ve müdafi olduğunun anlaşılması halinde sırasıyla aşağıdaki işlemler yapılır. bir. Evrak taranarak U Y A P'a kaydedilir. iki. Başvuru sahibine, evrakın alındığına ve elektronik ortama aktarıldığına dair aynı zamanda havale yerine geçen bir alındı belgesi ücretsiz olarak verilir. üç. Evrak U Y A P'tan zabıt katibinin iş listesi ekranına gönderilir. dört. Fiziki evrak ilgili personel tarafından aynı gün zimmet karşılığında teslim alınmak üzere ön büroda muhafaza edilir. Adliye çalışanı olarak veya adliyede davası olan bir vatandaş olarak herhangi bir davada herhangi bir işlemi sorgulamak durumunda kalınırsa, o dava ile ilgili sorgulama şu şekilde yapılır. bir. Davanın esas numarası biliniyor ise esas numarası girilerek dava U Y A P ekranına çağrılır. iki. Dava ile ilgili tüm iş ve işlemler U Y A P ekranında görülür. üç. Dosya içindeki ayrıntıların, evrakların görünmesi isteniyorsa, dosyadan ilgili evrak seç butonuna tıklanır. dört. Sistem yetkilisi tarafından yapılan yetkilendirme sonucunda, ilgililer adliye çalışanı, vatandaş, avukat ve benzeri olsun davanın tüm aşamalarını ve belgelerini elektronik ortamda görebilir ve davayı takip edebilirler. Öyle ki vekalet sahibi avukatların dava ile ilgili evrakları elektronik ortamda görme yetkisine sahip oldukları gibi aynı zamanda bürolarından dava açma ve dava harcını yatırma yetkileri de söz konusudur. Kişilerin bu yetkileri kullanabilmesi için uyması gereken bazı kurallar vardır.
Cumhuriyet Başsavcılıklarında soruşturma evrakının incelenmesi ve örnek alınmasında aşağıdaki usul işlemlerine uyulması gerekmektedir. bir. Kanunun başka hüküm koyduğu haller saklı kalmak ve savunma haklarına zarar vermemek şartıyla, soruşturma evresindeki usul işlemleri gizlidir. üç. Şüpheli ve müdafi, soruşturma evresinde dosya içeriğini inceleyebilir ve istediği belgelerin bir örneğini fiziki ya da elektronik ortamda harçsız olarak alabilir. üç. Şüpheli ve müdafin dosya içeriğini incelemesi veya belgelerden örnek almasına ilişkin yetkisi, soruşturmanın amacını tehlikeye düşürebilecek ise Cumhuriyet Savcısının istemi ve ilgili hakimin kararıyla kısıtlanabilir. dört. Yakalanan kişinin veya şüphelinin ifadesini içeren tutanak ile bilirkişi raporları ve adı geçenlerin hazır bulunmaya yetkili oldukları diğer adli işlemlere ilişkin tutanaklar hakkında üçüncü fıkra hükmü uygulanmaz. beş. Bu maddenin içerdiği haklardan mağdur, şikayetçi, suçtan zarar gören ve vekilleri de yararlanır. altı. İncelemenin yapıldığına veya belge örneği alındığına dair düzenlenen dosya inceleme ya da belge örneği alma tutanağı, dosyayı inceleyen veya belge örneği alan ile nezaret eden görevli tarafından imzalandıktan sonra taranarak U Y A P'a aktarılır. yedi. Soruşturma evrakı soruşturmayı geciktirmemek kaydıyla Cumhuriyet Savcısının belirleyeceği personel huzurunda kalemde veya ön büroda incelenir. İlk sorumuz geliyor. Cumhuriyet Başsavcılıkları ön büro görevlilerinin görevlerinden biri de soruşturma dosyalarına gelen evrakları kabul etmek ve tarayıcı sistemi ile U Y A P'a aktardıktan sonra evrakları zimmete kaydederek ilgili birimlerine göndermektir. Doğru mu, yanlış mı? Cevap, doğru. iki. Kişiler mağdur olduğu veya suç sayılacak bir durumu yazılı bir dilekçe ile Cumhuriyet Başsavcılığına Müracaat Bürosu aracılığı ile bildirirler. Doğru mu, yanlış mı? Cevap, doğru. üç. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Başsavcılıklarında bulunan ön bürolarda görev yapan personelin görevlerinden değildir? A. Savcılık soruşturma safhasında açık bulunan dosyalara ait gelen tüm belgeleri kabul etmek. B. Dosyalar ile ilgili ön bilgi vermek. C. Talep halinde ilgililerine soruşturma dosyası içerisindeki belgelerden, ilgili savcının izni ile fotokopi çıktı vermek. D. Gelen evrakların havalesini yapmak. E. Duruşmalara katılmak. Doğru cevap, E şıkkı. dört. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Başsavcılıkları ön büro birimlerinde görev yapan kişilerdendir? A. Hakim, B. Yazı İşleri Müdürü, C. Teknisyen, D. Mübaşir, E. Polis. Doğru cevap, B şıkkı, Yazı İşleri Müdürü.
beş. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Başsavcılıkları ön büro birimlerinde görev yapan zabıt katiplerinin görevlerinden değildir? A. Ön büro yazı işleri hizmetlerini yerine getirmek. B. Ön büroya gelen evrakları kabul etmek, U Y A P sistemine tarayıcı aracılığı ile aktarmak. C. İlgililere istedikleri herhangi bir dosya hakkında bilgi ve belge vermek. D. İfade vermek üzere adliyeye gelen vatandaşı ilgili Cumhuriyet Savcısına yönlendirmek. E. Şikayetten vazgeçme ve takipsizlik kararlarına ait itiraz dilekçelerini teslim almak. Doğru cevap, C şıkkı. altı. Aşağıdakilerden hangisi müracaat bürosunun görevlerinden değildir? A. Suçtan zarar gören kişilerin doğrudan Cumhuriyet Başsavcılıklarına gelmeleri halinde bu kişilerin şikayetlerinin soruşturmaya kaydedilmesi. B. Bizzat veya mevcutlu olarak gelen ilgililerin ifadelerinin alınması. C. Aciliyet gerektiren usulü işlemlerin yapılması. D. Kolluktan gelen mevcutlu soruşturma evrakını görevi olmadığı gerekçesiyle kabul etmemek. Doğru cevap, D şıkkı. Cumhuriyet Savcısı bizzat veya mevcutlu olarak gelen ilgililerin ifadelerini alır. Doğru mu, yanlış mı? Cevap, doğru. Davanın esas numarası biliniyor ise esas numarası girilerek dava U Y A P ekranına çağrılır. Doğru mu, yanlış mı? Cevap, doğru. Fiziki evrak ilgili personel tarafından aynı gün zimmet karşılığında teslim alınmak üzere arşivde muhafaza edilir. Doğru mu, yanlış mı? Cevap, yanlış. Bizzat veya mevcutlu olarak gelen ilgililerin ifadelerinin alınması müracaat bürosunun görevi değildir. Doğru mu, yanlış mı? Cevap, yanlış. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.